Şekilleri öğreniyorum. Merhaba, benim adım üçgen. Üç kenarım ve üç köşem var. Hadi sayalım. 1, 2, 3. Benim adım üçgen. Merhaba, benim adım kare. Dört kenarım ve dört köşem var. Bütün kenarlarım birbirine eşit uzunluktadır. Hadi sayalım. 1, 2, 3, 4. Benim adım kare. Merhaba, benim adım dikdörtgen. Dört kenarım ve dört köşem var. İki tane uzun, iki tane de kısa kenarım var. Hadi sayalım. 1, 2, 3, 4. Benim adım dikdörtgen. Merhaba, benim adım daire. Kenarım ve köşem yoktur. Şekilleri öğrendin, tebrikler. Hadi şimdi bu şekilleri etrafında bulmaya çalış. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.